Test yirmi iki soru bir. Eda'nın makyaj masasına takmak için yukarıdaki gibi açılıp kapanan makaslı bir makyaj aynası satın almıştır. Bu aynanın makas görevi yapan kolları tam açıldığında kare şeklini almakta ve kenarları büyük aynadan küçük aynaya doğru bir santimetre kısalacak şekilde üretilmiştir. bir numaralı karenin bir kenarı iki x artı bir santimetre ise bir, iki, üç ve dört numaralı karelerin çevreleri toplamı kaç santimetredir? Şimdi kenarlar birer santimetre azalıyorsa arkadaşlar o zaman iki x artı biri bir azaltırsak iki x olur. iki numaralı karenin bir kenarı iki x. üç numaralı karenin bir kenarı o zaman iki x eksi bir. Bir öncekine göre bakın bir azaltıyorum. O zaman diğeri de ne olur? iki x eksi iki olur. Şimdi çevrelerini sorduğuna göre çevre nasıl hesaplanırdı karede? Bir kenarın dört katı alınarak hesaplanırdı. O halde şunun dört katını alacağız. dört çarpı iki x artı bir. Sonra iki x'in dört katını alacağız. Sonra iki x eksi birin dört katını alacağız ve iki x eksi ikinin dört katını alacağız. Burası ne yapar? sekiz x artı dört yapar arkadaşlar. Şurası sekiz x yapar. sekiz x eksi dört olur ve sekiz x eksi sekiz olur. Bunların hepsinin toplamını sormuş bize. Şurada dört tane sekiz x var. Ne olur? otuz iki x olur. Artı dört eksi x sıfır olur. Eksi dört sıfır olur. Burada ne kalır? Eksi sekiz kalır. Cevabımız B seçeneğidir. Test yirmi iki soru iki. Aşağıdaki görsel kısa kenarı x santimetre olan özdeş dikdörtgenlerden yeterli sayıda kullanılarak yapılmıştır. on sekiz tane boyalı dikdörtgen görseldeki gibi yerleştirildiğine göre şeklin tümünün çevresini veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar e, kısa kenarı x olduğuna göre bu şekillerin şöyle x yaz, yazarım. Şurada gene bakın kısa kenarı neymiş bunun? X'miş. Bunun iki tane kısa kenarı arkadaşlar diğerinin uzun kenarına eşit oluyor. Bu durumda uzun kenarlarında iki x olduğunu anlıyoruz. O halde şu kısım iki x'lerden oluşuyor. Burası bakın iki x olur, x olur ve x olur. Tamamının çevresini soruyor bize. E şimdi bunlar hep gördüğünüz gibi birbirine eşit. Şurası nedir? altı x. Şurası da altı x olduğuna göre o zaman dört çarpı altı x'ten bu bir karedir o halde yirmi dört x yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Test yirmi iki soru üç. Aşağıda yükseklikleri aynı eş çekmecelerden ve farklı yükseklikteki kapaklardan oluşan iki dolap verilmiştir. Bu dolapların kapakları sökülerek yerine yukarıda verilen eş çekmecelerden yapılacaktır. Buna göre her bir dolap en çok kaç çekmeceli olabilir?
Şimdi arkadaşlar aradaki fark neden kaynaklanıyor? Bakın burada beş çekmece varken burada üç çekmece var. Aradaki fark şu iki tane çekmeceden kaynaklanıyor. O zaman şöyle düşünebilirim ben. X artı otuzdan x'i çıkarır, ikiye bölersem bir çekmecenin yüksekliğini bulmuş olur. Bu durumda bakın x'ler sadeleşir. otuzu da ikiye böldük mü on beş olur. Şimdi burası on beş olduğuna göre arkadaşlar toplamda buraya kaç tane çekmece yerleşir buna bakabiliriz. Burası x olduğuna göre x'i on beşe bölersem yerleşebilecek çekmece sayısını bulurum. E beş tane de burada var. beş eklerim. X artı on beş artı beş olur. Cevabımız D seçeneğidir. Test yirmi iki soru dört. Salih kırmızı çubuğu iki eş parçaya, mavi çubuğu bir ucundan sekiz santimetre kestikten sonra iki eş parçaya ayırarak uzun kenarı kısa kenarının iki katı olan şekil birdeki gibi dikdörtgeni yapmıştır. Eğer Salih mavi çubuğun tamamını kullanarak şekil ikideki kareyi yapsaydı, bu karenin bir kenarının uzunluğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olabilirdi? Şimdi arkadaşlar ne yapılmış burada? Kırmızı çubuk iki eş parçaya ayrılmış. O zaman ben buna x dersem diğeri de ne olur? X olur. Kırmızı çubuğun tamamı ne oldu? iki x oldu. E burada uzun kenar kısa kenarın iki katıymış. O halde bunlar nedir arkadaşlar? iki x kadardır. E buranın tamamından sekiz santimetre kesilmişti. O halde iki x burada, iki x de burada dört x oldu. sekiz santimetrede kesmiştik. Bunu eklersek mavi çubuğun uzunluğunu bulmuş oluruz. Şimdi bu mavi çubuğun tamamı kullanılarak bir kare yapılacaksa o zaman bir kenarını nasıl buluruz? dört x artı sekizi dörde bölerek buluruz. Bu durumda paydaları ayıralım. Bakın dört x bölü dört artı sekiz bölü dört diye ayırabiliriz. dörtler gitti, x kaldı. sekizi de dörde böldük, iki oldu. Cevabımız D seçeneğidir. Test yirmi iki soru beş. Kenar uzunlukları x, x artı üç santimetre ve sekiz santimetre olan birbirine özdeş dikdörtgen beş levha şekildeki gibi yerleştiriliyor. Sprey boya ile görünen üst yüzey boyanıyor. Şuralar boyanıyor. Boyama işlemi bittikten sonra üstteki levha alınıyor. Levha alındıktan sonra boyalı bölgenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne yapacağımıza karar verelim arkadaşlar. Şöyle düşünüyorum ben. Şu dört parçanın alanından bir tane parçanın alanını çıkarırsak geriye şu yeşil kısım kalmış olur arkadaşlar. O halde nasıl bulurum ben bunu? Bir tanesinin kısa kenarı sekizdi. Diğer kenarı neydi? X artı üçtü. Bir tanesinin alanı bu. O zaman dört tanesinin alanını bulmak için ne yaparım? Bir de dört ile çarparım. Eksi bundan ne yapacağız? Bir tanenin alanını çıkaracağız. Yani sekiz çarpı x artı üç diyeceğiz.
Çarpalım bunları. dört kere sekiz otuz iki yapar. otuz iki x artı doksan altı eksi sekiz x eksi yirmi dört oldu. otuz iki x'ten sekiz x çıkarsa yirmi dört x olur. doksan altıdan da yirmi dört çıkarsa yetmiş iki olur. Cevabımız D seçeneğidir. Test yirmi iki soru altı. Ali amca on iki x eksi altı metre uzunluğundaki dikenli teli kısa kenarı sekiz metre, uzun kenarı iki x metre olan dikdörtgen şeklindeki tarlasının etrafına iki sıra çevirmiştir. A noktasından başlayarak ok yönünde üçüncü sıra dikenli teli çekerken tel bitiyor. Bu yüzden üçüncü sırayı sökerek tarlasının iki sıra dikenli tel ile çevrilmesini sağlıyor. Buna göre Ali amcanın söktüğü telin uzunluğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar biz bu bahçenin e, şeyini bulabiliriz, çevresini bulabiliriz. Nasıl bulurum bu çevresini? Şöyle kısa kenarla uzun kenarı toplarım ve bunu da iki ile çarparım. Bu bize çevreyi verir. İki sıra tel çevirdiğine göre arkadaşlar o zaman tekrar bununla iki katını alırsak bu durumda neyi bulmuş oluruz? Teli bulmuş oluruz. Buraya çevrilen tel miktarını bulmuş oluruz. Çarpalım o halde dört yapar şurası. dört kere sekiz otuz iki, dört kere iki sekiz x. Bu kullanılan tel miktarıdır. E, geriye kalan tel miktarını bulmak için bütün tel miktarından neyi çıkaracağım? otuz iki artı sekiz x'i çıkaracağım. Ne yapar şurası arkadaşlar? on iki x eksi altı eksi otuz iki eksi sekiz x olur. on iki x'ten sekiz x çıkarsa dört x olur. Eksi altı eksi otuz iki de otuz sekiz yapar. Eksi otuz sekiz yapar. Cevabımız D seçeneğidir. Test yirmi iki soru yedi. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan altı kenarlı çokgene düzgün altıgen denir. Kenar uzunlukları beş santimetre olan n tane düzgün altıgenin bir ke-, birer kenarları, kenarları çakışacak şekilde aşağıdaki gibi birleştiriliyor. Oluşan şeklin santimetre cinsinden çevresi aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar kenar uzunlukları bunların beşmiş. Her biri beş olacak şekilde altıgenler varmış. Birer kenarı çakıştırılmış. Şimdi dikkat ederseniz şu başta bulunanın beş tane kenarı dıştayken ortada bulunanların dört tane kenarı dıştadır. Bu şekilde en sondakinin de gene beş tane kenarı dışarıda kalırken içtekilerin dörder tane kalıyor. O halde ben şöyle bir e, cebirsel ifade oluşturabilirim. En baştakinde elli tane var, e, yirmi beş tane var. En sondakinde de yirmi beş tane var. Topladık mı elli yapar bunların çevresi.
Daha sonra içeride kalan bakın toplam n tane vardı. Bir başta bir sonda iki tane çıkarırsam n eksi iki tanesi ortadadır. Ve bunların da çevreleri ne kadardı? yirmi idi. Şunu çarpalım o zaman. yirmi n eksi kırk yapar. elliden de kırkı çıkarırsak yirmi n artı on olur arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Test yirmi iki soru sekiz. Yukarıda gösterilen yüzeyi dikdörtgen şeklinde olan ütü masasının uzun kenarı x santimetre ve kısa kenarı elli santimetredir. Şu kısım ne kadarmış? elli santimetreymiş. Bu ütü masası içindeki bir mekanizma sayesinde yana doğru açıldığında yetmiş beş santimetre uzunluğunda olmaktadır. Buna göre yana doğru açılan parçanın alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şu mor ile gösterilen kısmın bize alanını soruyor arkadaşlar. Tamamı şu yeşil kısmın tamamı ne kadardı? X'ti. O zaman bunun bir kenarı yetmiş beş eksi x olur. E diğer kenarının elli olduğunu zaten bize vermişti. O halde alanı ne yapar arkadaşlar? Kısa kenar çarpı uzun kenardan elli çarpı yetmiş beş eksi x olur. Cevabımız C seçeneğidir.